Formula 1'de bu sezon pist dışı aksiyon pist üstü aksiyonun önüne geçti. Sezon başlamadan önce Lewis Hamilton'ın Ferrari'ye gitmesi, yine sezon başlamadan önce Red Bull'dan çıkan haberler ve sonrasında yaşanan gelişmeler ve yine son günlerde Adrian Newey'nin Red Bull'dan ayrılacağını açıklamasının ardından bir anda odak pist dışına kaymaya başladı. Son haberde Nico Hülkenberg'in Sauber'e gitmesi oldu ve Formula 1'de transfer gündemi ciddi anlamda alev almaya başladı. Bugün sizlerle beraber önce Adrian Newey'nin Red Bull'dan ayrılışını değerlendireceğim ve olası gidebileceği takımlara dair düşüncelerimi söyleyeceğim. Daha sonrasında Hülkenberg-Sauber ilişkisine bakıp Max Verstappen'in Mercedes'e gitme ihtimalini değerlendireceğim. Bugün daha çok sohbet tadında bir video olacak. Biraz Formula 1 dedikodusu yapacağız. O yüzden videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi başlıyoruz. Adrian Newey'nin Red Bull'dan ayrılmasına gerçekten ihtimal dahi vermiyordum. 2005 yılında Red Bull için McLaren'den ayrılması aslında Adrian Newey'nin nasıl bir çalışma ortamını istediğini bizlere gösteriyor. O dönemin en büyük takımlarından bir tanesi olan McLaren'den Jaguar döneminde çok başarısız olan ve daha sonrası Red Bull tarafından, yani aslında bir içecek şirketi tarafından satın alınan Red Bull'a geçmesi ve Red Bull'da 4 sene boyunca gözlerden uzak bir şekilde 2009 kurallarına çalışması, Adrian Newey'nin çalışma rahatlığı ve belki de Red Bull'un o dönemki amatör ruhunu nasıl istediğini bizlere gösteriyor. Ben bu nedenle Adrian Newey'nin Red Bull'dan ayrılmasına ihtimal dahi vermiyordum. Çünkü çok mutlu olduğu bir yapı vardı orada ve hatta Formula 1'den sıkıldığı dönemde dahi kendisine farklı projeler sunan bir yapı vardı. 2015 yılında Hypercar dahi tasarlattılar o dönemde Adrian Newey'e, ki bu sayede Adrian Newey farklı heyecanların peşinden koşabildi. Ancak son dönemde çıkan haberler ve Red Bull içinde yaşanan politik savaşlar sanırım Adrian Newey'nin o istediği amatör ruhtan Red Bull'un uzaklaşmasına sebep oldu ve Adrian Newey de Red Bull'dan ayrılmaya karar verdi. Özellikle Mateschitz'in vefatının ardından Helmut Marko ve Christian Horner arasında bir güç savaşı olduğunu biliyoruz. Ve bu savaşın da bazı cepheleri var. Helmut Marko tarafında Max Verstappen ve Jos Verstappen varken Christian Horner'ın tarafında şirketin çoğunluk hakkını bulunduran Taylandlı iş adamı var. Bu nedenle şirket arasında bir türlü bir karar verilemiyor ve sürekli olarak bu çatışma ortamı devam ediyor. Son zamanlarda Christian Horner hakkında çıkan haberlerde kamuoyunu Christian Horner'ın karşısına koysa bile şirketin çoğunluğunu bulunduran iş adamının Christian Horner'ı desteklemesi bir anda ortada çözülemeyen bir sorun yarattı ve sezon başından beri aslında Red Bull'un iyi bir performans göstermesi bu sorunların üstünü örttü. Ancak bu haberlerde her zaman Adrian Newey'nin ortada bir yerde olduğu söyleniyordu. Adrian Newey bir taraf olmak istemiyor. Objektif bir şekilde yaklaşıyor. Hem Max Verstappen'de görüyoruz kendisini hem de Christian Horner'da görüyoruz podyum seremonisinde. Ancak belli ki Adrian Newey bu durumdan sıkılmış durumda ve bunun bir çözüme kavuşamayacağını kendisine ikna etmiş durumda. Peki nerelere gidebilir? Adrian Newey hangi takımlarla anlaşabilir? En büyük ihtimal Ferrari gibi duruyor. Çünkü Adrian Newey kariyerinde her şeyi başarmış bir isim ve artık kendisini ispatlamaya gerek yok. Tıpkı Lewis Hamilton'ın Ferrari tercihi gibi Adrian Newey de Ferrari'yi son bir kez zirveye çıkartarak imzasını atmak istiyor olabilir. Ancak bildiğiniz üzere Ferrari'nin çok katı bir kurumsal yapısı var ve hatta bazen pilotların dahi irite edebilecek kadar kurumsal bir yapısı var. Ki bunu Sebastian Vettel örneğinde görmüştük zamanında. Ancak çok eleştirilen bir isim olan John Elkann'ın Ferrari'nin başında olması ve Frederic Vasseur'ün de takım patronu olması son dönemde Ferrari'nin biraz daha esnek bir yapı haline gelmesini sağladı. Eğer halen daha takım patronu Maurizio Arrivabene olsaydı ya da halen daha Luca di Montezemolo gibi isimler Ferrari'nin imparatorluğunu yönetseydi biz ne Lewis Hamilton'ın Ferrari'ye gelişini konuşurduk ne de Adrian Newey'nin Ferrari'ye gelme ihtimalini konuşurduk. Çünkü Adrian Newey ve Ferrari haberleri ilk kez çıkmıyor. 2010'ların başlarında da özellikle 2012 yılında Adrian Newey'nin Ferrari'ye katılma durumu olduğu söyleniyor. Ancak Ferrari'nin de o dönemde de yine para konusunda sorun yaşamayacağını düşünürsek yapının Adrian Newey'nin ilgisini çekmediği çok açık o dönemde. Ancak bu yapı hem John Elkann hem de Fred Vasseur'ün gelişiyle beraber daha esnek bir yapı haline gelmeye başladı. Bu da Adrian Newey gibi isimlerin Ferrari'ye gelişini kolaylaştırabilir. Özellikle çalışma rahatlığı bakımından da Ferrari'nin geçtiğimiz yıllara göre daha rahat bir ortam sağladığı en azından dışarıdan düşünülüyor. Bu yüzden Adrian Newey'nin Ferrari'ye gelme ihtimali gerçekten de son yılların en yüksek ihtimallerinden bir tanesi. Ancak Ferrari'nin rakipleri var. Bunların başında da Aston Martin geliyor. Aston Martin'de Lawrence Stroll gerçekten takımı şampiyon yapmaya çalışıyor ve şampiyon yapmak için yatırım yapmaktan da çekinmiyor. Takım yeni bir fabrika yaptı, yeni bir rüzgar tüneli yaptı ve aslında son yıllarda Formula 1'e en çok harcama yapan takım haline geldi. Red Bull'dan Dan Fellows'un koparılışı, Fernando Alonso ile anlaşmalar imzalanması ve takımın premium sponsorluklarıyla beraber aslında şampiyon bir yapı kurulmaya başlandı. Oraya Adrian Newey'i de çekmek istediği biliniyor Lawrence Stroll'ün, hatta çok astronomik rakamlar önerdiği de söyleniyor. Burada Adrian Newey'nin tercih edeceği şey bence artık kariyersel bir tercih. Yani para olarak bir sorunu olduğunu düşünmüyorum ben Adrian Newey'nin. Zaten para olarak Ferrari'de istediğini verecektir. Aston Martin kadar olmasa da yine de bence yakın bir para verecektir. Asıl konu burada Adrian Newey'nin artık legacy'sinde, yani bırakacağı mirastaki düşüncesi olacaktır. Çünkü Williams da şampiyon oldu, McLaren de şampiyon oldu. Sıfırdan kurulan bir Red Bull'u şampiyon yaptı. Ve artık bir noktada vereceği karar şu olacak. Formula 1'e yeni bir şampiyon mu getirmek isteyecek, yoksa Formula 1 tarihinin en büyük takımını tekrardan zirveye mi çıkartmak isteyecek? Lewis Hamilton bunu tercih etti. Bakalım Adrian Newey de bunu tercih edecek mi? Ancak Aston Martin de gerçekten özellikle Britanya'da olması ve Lawrence Stroll'ün karizmasıyla beraber ciddi bir ihtimal.
Bir diğer ihtimal ise Mercedes. Aslında Mercedes'in kafasındaki şey hem Max Verstappen'i hem de Adrian Newey'i takıma katarak 2026 motor kurallarında yeni bir dominasyon yaratmak. Burada Adrian Newey'nin tercihi Mercedes olur mu? Bu benim için çok büyük bir soru işareti. Çünkü zaten Mercedes'te bir James Allison var ve yıllarca Mercedes'te mücadele etti. Yani Mercedes'i tekrardan zirveye taşımak Adrian Newey için çok büyük bir önem arz eder mi? Bundan çok emin olamadım. Yani Ferrari'yi taşımak çok daha bence önemlidir. Hatta Aston Martin de bence daha ilgi çekici bir proje. Mercedes zaten yakın zamanda domine etti. Burada Adrian Newey'e bir şey katar mı tekrardan Mercedes şampiyon yapmak? Bundan çok emin olamıyorum. Tabii Mercedes'in daha büyük planları var ama ben açıkçası Mercedes ihtimalini hem Aston Martin hem de Ferrari'ye göre daha az buluyorum. Ama Mercedes'in bir ihtimali var ki o ihtimal galiba Formula 1 gridini dahi karıştırabilir. O da Max Verstappen. 2012 yılında Lewis Hamilton gridin en hızlı aracını sürerken 2013 yılı için Mercedes'le anlaşmıştı. Ve bir yıl bekledikten sonra da 2014'te yeni motor kurallarında en dominant aracı sahip olmuştu. Yine Max Verstappen gridin en hızlı aracını sürüyor. Evet, bu Red Bull çok dominant bir Red Bull. O dönemki McLaren'le karşılaştıramayız. Ancak yine benzer bir senaryo ortaya çıkabilir. Yine motor kurallarından önce zorlanan bir Mercedes'e geçip yeni motor kurallarında Mercedes'in dominasyonunu sağlayabilir Max Verstappen. Burada Max Verstappen çekerse eğer Mercedes, Adrian Newey'i de çekme ihtimali doğabilir. O yüzden bu iki hamle biraz birbiriyle bağlantılı. Yani Max Verstappen'in takımdan ayrılmadığı bir durumda ben Ferrari, Aston Martin ve Mercedes ihtimali olarak görüyorum sıralamayı. Eğer Max Verstappen de Red Bull'dan ayrılmaya karar verirse Verstappen'in Mercedes'e gidişi Adrian Newey Mercedes ihtimalini de arttırabilir. Bu yüzden bu iki hamle ile beraber Mercedes ihtimalini güçlendirmeye çalışacaktır. Ama ben Max Verstappen'in bu kadar dominant bir aracı bırakmak isteyeceğini düşünmüyorum en azından 2025'te. 2026 için bir anlaşma yapar mı? Bu sefer de acaba Red Bull'u bir yıl görmek isteyecek mi Ford'la beraber? Yani 2026'yı görüp 2026'da bir çıkış maddesi illaki olacaktır. Vardır kontratında bir çıkış maddesi Verstappen'in. Bu sırada Mercedes'te 2 yıllık farklı bir pilotla anlaşıp 2027'de Mercedes'e geçme ihtimali de olabilir. Bu yüzden ben Max Verstappen'in 2025 için Red Bull'dan ayrılacağını düşünmüyorum. Bu yüzden de Adrian Newey konusunda ben Mercedes'in en düşük ihtimali takım olduğunu şu an düşünüyorum. Ama Verstappen'i katabilirlerse hem çok büyük bir gövde gösterisi olur diğer takımlara, hem de 2026 motor kurallarına giderken biz tekrardan Mercedes şampiyonluğu konuşmaya başlarız. Red Bull'da güç savaşını Christian Horner kazanmış gibi duruyor. Çünkü son zamanlarda Helmut Marko'nun da artık söylemleri daha çok pist üzerine kaymışa benziyor. Ve Adrian Newey'nin gidişi de aslında Horner'ın kazandığına dair düşünceleri pekiştiriyor. Max Verstappen'in babası Jos Verstappen'in de Helmut Marko tarafında olması baba tarafından Max Verstappen'in yönlendirilmesine sebep olabilir. O yüzden Mercedes ihtimalini ben düşük bulmuyorum ama mantık olarak 2024'ü Kazanacağını varsayıyoruz Max Verstappen'in. 2025'te kazanacağını varsayıyoruz. Çünkü Red Bull gerçekten önde. Belki 2025'te bu sene kadar rahat olmayacaklar. Belki 2025'te gerçekten kafa kafaya bir mücadele göreceğiz ama yine en hızlı aracı sahip olacağını biliyoruz Red Bull'un. Bu yüzden 4 ve 5. Dünya şampiyonluklarını kazanabileceği bir takım bırakıp 2025 için Mercedes'le anlaşır mı? Çünkü Mercedes'in eli kolu biraz bağlı gibi pilot tercihinde. Çünkü Carlos Sainz çok yıllık bir kontrat istiyor. Bir yıllık çok üst düzey bir pilot bulamayacak gibi duruyor Mercedes. Bu yüzden Verstappen'le 2025 için anlaşamazsa 2026 için de kendisine bir boşluk yaratamayacak gibi duruyor. Bu yüzden açıkçası Red Bull'a da 2026'da kendisini ispatlama şansı vermeden Mercedes'in Verstappen'i kadrosuna katmak isteyeceğini düşünüyorum. Ama işte her şey günün sonunda şu anki performanslara bakıyor ve şu anki Mercedes performansı ileriye doğru bir adım olmadığı sürece Verstappen'i ikna etmeye yetmez gibi duruyor. Evet, bunlar ihtimaller, olurlar olmazlar ama transferin zaten güzelliği de budur. Biraz futbol gibi yorumluyoruz. Ronaldinho Beşiktaş'ta, Kaka Beşiktaş'ın futbolcusu gibi
Beşiktaş Maicon'la anlaşmak üzere, tekrar üstüne basa basa söylüyorum, Kaka'yı kiralayabilir. Hamit Altıntop transferi de Perşembeden önce açıklanmaz ama Hamit Beşiktaş'ın da kaptanı olacak.
yorum yapıyoruz ama günün sonunda bunlar ihtimaller dahilinde. Ben de ihtimalleri sizlere kendi mantık çerçevemde iletmek istedim. Ama net bir haberimiz var artık, o da Nico Hülkenberg'in 3 yıllık bir anlaşmayla Sauber'e ve daha sonrasında tabii ki Audi ile anlaşması oldu. Nico Hülkenberg kariyerinin bittiği bir noktada tekrardan kendisini çok iyi bir şekilde ispatladı ki bu sezon çok özel performanslar sergiliyor. Bana kalırsa gridin en iyi 10 pilotundan bir tanesi Nico Hülkenberg ve bu kontratı da çok hak ettiğini düşünüyorum. Audi'nin zaten Alman bir pilot istediğini biliyoruz ve bu isim Nico Hülkenberg oldu. Zaten Audi'nin bir diğer gönlünde yatan aslan da Carlos Sainz ve bir Carlos Sainz Nico Hülkenberg ikilisi yapmak istiyorlar. Tıpkı 2017'nin sonu ve 2018'de gördüğümüz bir Renault kadrosu gibi. O birliktelik aslında Renault'u takımlar şampiyonasında 4. sıraya çıkartmıştı. Aslında başarılı bir birliktelikti ama Daniel Ricciardo ihtimali doğunca bir anda Renault Carlos Sainz'ı kenara itmişti. Audi tarafında eğer Carlos Sainz ikna edilebilirse gerçekten çok iyi bir pilot kadrosu oluyor. Ancak ben Carlos Sainz'ın Mercedes'e gideceğini halen daha düşünüyorum. Şimdi Haas'ta bir boşluk oluştu ama Haas'ta iki koltuk da boşalabilir bu sezon sonunda. Oraya bir ismin Ollie Bearman olacağı artık garanti gibi duruyor. Diğer isim acaba Robert Shwartzman olur mu diye düşünüyordum. Ancak Ayao Komatsu bir pilotun tecrübeli olmasını istiyor. Ve belki de Hülkenberg'in ayrılışı Kevin Magnussen'e bir yıl daha katabilir. Gerçekten Kevin Magnussen bu konuda çok şanslı bir isim. Yani aslında Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması Kevin Magnussen'e Formula 1 koltuğunu kazandırmıştı dolaylı olarak. Gerçekten çok şanslı bir isim.
Ve şu anda Audi'nin bir Alman pilot istemesi Kevin Magnussen'in Formula 1'de bir yıl daha kalmasını sağlayabilir. Gerçekten çok enteresan ama işte tetikliyor birbirlerini bu tür anlaşmalar. Nico Hülkenberg anlaşması Haas'ta bir anda bir boşluk oluşturdu ve Sauber'de aslında bir pilotun çıktığını gördük. Guan Yu Zhou iyi bir sponsor anlaşmasıyla beraber belki Haas'a geçebilir ki Haas'ın kaynağa ihtiyacı var. Guan Yu Zhou Haas birlikteliği de olabilir. Ama bu sefer de gridin en zayıf kadrolarından bir tanesi mi olur diye de düşünmüyor değilim Haas tarafında. Öte yandan Williams'ta bir Albon karmaşası var. Kontratının devam ettiği söyleniyor ama Albon şu anki Williams'ın performansından mutlu değildir ve kendisini Alpine'e atmak isteyecektir. Alpine'de birileri ayrılabilir deniyor ki takım patronu bunu söyledi ama nereye gidecekler bu da belli değil. Yani biz bu transfer mevzusunu uzun bir süre konuşuruz gibi duruyor. Ama Nico Hülkenberg'in ben sonunda bir fabrika takımına gitmesini, evet Renault'da bir fabrika takımıydı ama hiçbir zaman o atılımı gerçekleştiremediler. Ve belki de kariyerindeki ilk podyumu yakalamak için bir şansa sahip olmasını çok olumlu bir şekilde görüyorum ve kendisine başarılar diliyorum. Evet, bugün Adrian Newey, Max Verstappen iddialarını biraz konuştuk. Nico Hülkenberg'in Sauber anlaşmasının tetikleyebileceği kararları biraz değerlendirmek istedim. Dediğim gibi daha çok konuşuruz biz bu transferleri. Sizlerin de düşüncelerinizi bekliyorum. Sizce Mercedes Max Verstappen'i ikna edebilir mi? Sizce Adrian Newey nereye gider? Ferrari ihtimalini gerçekçi görüyor musunuz? Yorumlarınızı bekliyorum efendim. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.